Aktardığı ve toparladığı için. Şimdi Davos'a gideceğiz. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, Özlem Dalga'ya ve Didem Arslanoğlu'na bir röportaj verdi. Gelin bakalım, Fatma Şahin geçen yıl da Davos'taydı. Yine bize özel bir röportaj vermişti. Geçen yıldan bu yana ne değişmiş? Buyurun bakalım.
Kamu ve özel sektör ittifakı oluşturduk. Bütün ilk yüzdeki firmaları, paydaşlarımızı yanımıza aldık. Çok güzel bir çalışma yaptık. O çalışmayı bugün anlattık ve herkes Türkiye bunu nasıl yaptıysa biz de onu yapalım. Hindistan, Irak, herkes bunu, Türkiye bunu başarmış, onların gittiği yoldan gidelim noktasına dönüştü.
Sayın Bakanım, bu çalışmamızın adı İşte Eşitlik Platformu mu?
Evet, evet, evet.
Hani Davos öncesi İstanbul'da duyurmuş olduğunuz, dilerseniz biraz detay verelim. Burada bu kadar ilgiyi çekmesinin nedeni neydi bu platformun?
Şimdi önce bu işin duygusal bir şey olmadığını, kadın olduğu için kimseye bir lütuf, bir imtiyaz değil, bu bir mantıki yükselebilir kalkınmanın, sürdürülebilir kalkınmanın bir gereği olduğunu anlatmamız gerekiyordu. Bunun için de ölçmemiz gerekiyordu. Biz bir anket yaptık bu büyük büyük firmaların insan kaynaklarıyla. Anket yaptığımız zaman oradaki güçlü ve zayıf taraflarımızı gördük ve onu bu bütün firmaların olduğu o platformda gösterdik. Bakın en iyimizin hali bu.
Hı hı.
Biz buna göre kamu olarak biz ne yapacağız? Patronlar olarak siz ne yapacaksınız? Orada o zaman onlar dediler ki inanın birçok şeyin farkında değildik. İşte farkındalığın artması, bilincin yükselmesi, ona göre eylem planlarınızı revize etmeniz buradan geçiyor.
Hı hı.
Bunu ilk kez yaptık ve büyük bir heyecan yarattı. Büyük bir sinerji yarattı. Herkes ayağa kalktı, mikrofonu eline aldı. Ben bunu yapmak için taahhütte bulunuyorum ve deklarasyonu imzalıyorum dedi.
Evet. O işte eşitlik platformu, eşitlik bildirgesi de şu an benim elimde 11 maddeden oluştuğunu görüyoruz Sayın Bakanım.
Evet.
Bu bildirgenin kaç şirket imzaladı şu ana kadar?
Evet. 55 firma imzaladı.
55 firma.
Şimdi ikinci hedefimiz 6 ay içinde Anadolu'ya yaymak. Anadolu kaplanlarının da bunun içinde olduğu bir değişimi ve dönüşümü yönetmek istiyoruz.
Evet.
Şimdi istihdam oranımız, kadın istihdam oranı %27'lerde Türkiye'de maalesef.
30'a çıktık.
Çıktı mı?
Çıktık.
Son rakamlarda %30 mu oldu?
Evet. 30'a çıktık.
Peki bunu daha OECD ortalamasının çok altında maalesef.
Altındayız.
Nasıl yukarı taşımayı hedefliyorsunuz?
Yapmamız gereken çok acil bir takım şeyler var. Birincisi, en önemlisi esnek çalışma. Şimdi mesela biz bir ay önce Viyana'da mevkidaşlarımızla bir araya geldiğimiz zaman Avusturya bu konuda en iyi olanlardan bir tanesi. Avrupa'nın en iyisi. Onlar bu 69, istihdamda kadın olan da 69, bizim iki katımız.
Hı hı.
Nasıl başardınız dedik. %40'ı yarı zamanlı esnek çalışma.
Onun sosyal güvenlik ayağını çok iyi tamamlamışlar. Şimdi biz Çalışma Bakanımız onu yapıyoruz. Yani yarı zamanlı hem gelip ekonominin içinde olma, sosyal hayatın içinde olma, hem gidip evindeki yapması gereken işleri yapma, çocuğuyla daha fazla ilgilenme gibi kadına alternatifler sunacağın modeller oluşturuyoruz. Bunun da hukuki ve yasal altyapısını şu an çalışıyoruz.
Evet,
Onu başardığımız zaman bu oranlar hızla yükselecek.
işvereni teşvik etmek önemli.
Evet.
Çünkü bunu nasıl yapmayı başarıyorsunuz? Bu noktada belki onu sormak lazım.
Şimdi ben şöyle, ben özel sektörde 15 sene çalıştım. Özel sektörde özellikle rekabet çok büyük olduğu için onlara sürekli yük yükleyerek de kadın istihdamını artıramayız. Doğum iznini, süt iznini, ebeveyn iznini koyarken onlara teşvik edecek, onların yükünü azaltacak modeller oluşturmalıyız.
Hı hı.
Onun için de biz mesela 8 önce süt izni, doğum öncesi, doğum izni 8 hafta önce 8 hafta sonraydı. Bunu yükseltme talebi var kadınlardan. Dedik ki bunu fazla, aşırı fazla yükler ve bunu da işverenin üzerine yük olarak koyarsak belli bir süre sonra konuşmadan kadın almamaya başlar.
Hı hı.
Bu da kadın istihdamına dezavantaj olarak karşımıza gelir. O yüzden biz kazan kazan, kadının, işverenin, toplumun kazanacağı modelleri oluşturalım dedik. Onun da yolu o yükü işverenin üzerinden alıp işsizlik sigortası üzerinden fonlamak, devletin üzerinden fonlamak ve paylaştırmak, yükü paylaştırmak ve bu cazibeyi artırmak. Bunun üzerinde de çalışmamız tamamlanmak üzere.
Sayın Bakanım, 2013 için yeni ne tür planlar var? Şimdi bu saydıklarınızla ilgili çalışmalar devam ediyor. Başka kadını istihdam alanında daha güçlü görmemizi sağlayacak ne tür çalışmalardan bahsedebiliriz?
Şöyle, eğitimini tamamlamış kadın alana girdiği zaman bir anda istihdamdaki kadın oranında çok hızlı bir istatistiki yükselme sağlanıyor.
Evet, Fatma Şahin'in kadınlarla ilgili açıklamaları önemliydi. Şimdi Cereyan